Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buton bağlantı şekilleri hakkında eee, biraz bilgi vereceğim bu konuda. Mikro denetleyicilere butonlar nasıl bağlanıyor? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Bunun için arkadaşlar ilk önce elektronik çizim programımızı açalım. Proteus programını. Burada daha önceden ben buton diye bir uygulama başlatmıştım. Çalışma sayfası. Onu direkt açıyorum. Mouse'un scroll tuşuyla yakınlaştım. Buraya gelip arkadaşlar P harfine tıklayıp buradan bize lazım olan malzemeleri alıyoruz. Birincisi buton, ikincisi on K'lık bir direnç. Minres on K diye yazıp ikisini alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunlardan ilki olan pull down bağlantı şeklini çizeceğim. İkinci kısımda da pull up kısmını çizeceğim. Bunun için beş voltluk bir güç kaynağı ve toprağımızı aldık. Daha sonra arkadaşlar butonumuzu ve on kilo ohmluk direncimizi yerleştiriyoruz. Bağlantılarını yapıyoruz. Bu arada şu power kısmının üstüne gelip artı beş volt yazarsak daha şık duracak devremiz. Buradan arkadaşlar default kısmından bir label alıyoruz. Çünkü burası arkadaşlar mikro denetleyicinin pinlerine gidecek olan kısım ve bunu isimlendirelim mesela. Pull down diyelim. Pull down bağlantı. Türkçe karakteri kabul etmiyordu. Söylemiştim daha önce. Pull down yazmamız sadece yeterli. Bir de arkadaşlar bunun pullup bağlantı şekli var. Onu da aynı şekilde yapalım. Yine bir power alıyoruz. Şöyle şuraya alayım. Üstüne çift tıklayıp artı beş volt yazıyorum. Daha sonra buradan bir adet direnç ve buton bağlantımı yapmış oldum. Toprak kısmını da alıp bağlantısını yaptıktan sonra Devremiz tamamlanacak gibi. Bunun isimlendirmesine de pullup bağlantı şekli yazalım. Şimdi şöyle burayı biraz ortalayayım. Bu bağlantı şekli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası pull down. Pull down bağlantı şekli. İşi uzatmamak adına şuraya da hemen. Bu da pullup bağlantı şekli arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin arasındaki fark şu. Normalde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, buradan beş voltluk sinyal buraya kadar geliyor. Butona bastığım anda akım bu tarafa gitmekte zorluk çekiyor. Çünkü bir direnç var. Ve buradan direkt Arduino'nun pinine gidecek bir sinyal. beş voltluk bir sinyal. Bu bağlantı şeklinde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi beş voltluk sinyal geliyor. on kilo ohmluk direnç üzerinden direkt Arduino üzerine, Arduino'nun pinine gidiyor. Ben ne zamanki butona bastığımda buradaki sinyal direkt toprağa giderek buraya sıfır volt gönderiyor. Yani pullup bağlantıda Arduino pinine sıfır volt da aktif olurken pull down'da ise beş voltluk bir sinyalde aktif oluyor. Bunu görebilmemiz için şuradan arkadaşlar bir osiloskop alıyorum. Bu osiloskop yardımıyla şimdi o iki sinyali de inceleyeceğim. Şöyle aldım. Birini A kanalına, diğerini de B kanalına bağladım. A kanalında olan bağlantı şekli pull down bağlantı. Yani şu ikisini buraya bağlamış oldum. Burayı da B kanalı ise pullup bağlantı şekliyle bağlamış oldum. Şimdi bir simülasyonumuzu çalıştıralım. Çalıştırdığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada A kanalı ve B kanalı aktif olacak. Diğer kanalları kapatıyorum. Şimdi D kanalını off yaptım. C kanalını off yaptım. Burada A kanalını D C voltaja çevirdim. B'yi de D C voltaja çevirdim. Ve şöyle aşağıya doğru aldım.
Bunu aşağıya aldıktan sonra arkadaşlar şunu yapmaya çalışıyorum. Her kare bir voltluk bir sinyale düşüreyim. Bu sayede beş voltluk sinyal geldiğinde buradan beş kare yukarıya atacak. Onu görmeye çalışacağım. Ve şunu da arkadaşlar biraz şöyle e, zamanı da biraz düşürüyorum. İşte bu anda geldim arkadaşlar. Mesela pull down bağlantıyı görmek istiyorum. Yani şunu da şöyle biraz aşağıya alayım. Bakın butona bastığım anda kare dalga bir sinyal gitti. beş karelik. Bıraktığım anda sıfıra düştü. Yani bu bastığım anda mikro denetleyiciye beş volt gönderiyor. Çektiğim anda sıfır voltluk bir sinyal gönderiyor. Pull down bağlantı şekli bu şekilde. Şimdi pull up bağlantı şekline bakarsanız arkadaşlar direkt zaten beş voltluk sinyal buraya geliyor. Ne zaman ki ben e, pull up bağlantıda butona bastığım anda gördüğünüz gibi kare dalga sinyal bu sefer aşağıya düşüyor. Yani sıfıra çekiliyor. Pull up bağlantı sıfır aktifken pull down bağlantı bir aktif olarak düşünebilirsiniz. sıfır ve bir lojikte sıfır volt, sıfır demek sıfır volt anlamına geliyordu. bir ise beş volt anlamına geliyor. Bu derste arkadaşlar sizlere anlatacağım bu kadardı. Bundan sonraki derste bir buton ve bir ledin yakıp söndürme hakkında bir video çekeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.